Ergenliğinde yaptığın en büyük götlük neydi? Arkadaşına, sevgiline ya da tanımadığın birine.
Ya bunu hiçbir yerde anlatmam ama gerçekten sana <laughs> galiba anlatacağım. Abi kısaca şöyle bir şey oldu. Biz bir gün okuldan kaçtık üç arkadaş. Eskişehir'e bowling salonu açıldı. Ondan sonra ve bowling o zaman uzay istasyonu gibi bir şey bizim için.
Evet ya.
Ya bilardo en üst tabanımız, bowling diye bir şey var. Top atıyorsun, bir şeyler devriliyor, müzik çalıyor falan böyle panayır gibi. Gittik oraya ve 9.30 devamsızlıklarımız falan var böyle sınırlar. 10'da okulda sınıfta kalıyoruz şöyle böyle durum.
Paket.
Planımız yarım gün orayı kırıp oraya gidip okula dönüp diyeceğiz ki dışarıda bir olay yaşadık ki bizim okul için şey çok acayip değildi. Dışarıda bir olay olması.
Olur.
Gittik güzel güzel oynadık falan filan. Döndük okula, işte yarım gün yazılacağız, öyle bir durum vardı. Müdüre dedik ki böyle böyle bir şey oldu. Abi okul revizyona gidiyormuş bu tip şeylerde. Hani bizim okul için normal dedim ya hikayeler.
Ha?
Normal olmasını istiyorlarmış. Olay bir büyüdü. Olay bir büyüdü. Kapıda polisler. Annem geldi falan, annemleri çağırmışlar. Oğlum kim dövdü sizi? Biz yalan attıkça yalan atıyoruz falan. Olay bir büyüdü. Ondan sonra yani hani götlük gibi değil ama bu kendimize yaptığımız götlüktü. Ve galiba annem babam ilk defa dinleyecek bu hikayeyi.
Gel o.
Yemin ederim bak.
<laughs> Büyük geçmiş olsun.
Onlar hala bizi dışarıda dövdüler, gasp ettiler bizi falan zannediyor olabilir.
<laughs>